Geçmiş olsun bakalım. Gireceksiniz içeriye. Peki. Kolay gelsin. Bakın burası giriş kapısı. Burada iyi karşılanması, ondan sonrasında da zaten bu kadar teknolojik imkanlar var. Çok şükür personel takviyemiz de var. Çok güzel hizmetlere vesile olacak. Peki, kolay gelsin. Onun için daha bir dikkat.
İki bebeğimiz oldu.
Öyle mi? Maşallah, iyi.
Yeni hastane.
Yeni hastane. Burası çocuk gözlem yapısı Sayın Valim. Şu an hastamız yok ama.
Evet, evet.
Tabii. İki gözlem alanımız mevcut. Burada artık her hastanın başına falan gelecek. Var, eksiklerimiz var ama bu hafta tamamlıyoruz inşallah.
Evet, geçmiş olsun bakalım. Ne oldu? Gençlere
Başkan ne oldu?
Biraz karaciğerinde yağlama olmuş.
Evet,
Burada hepsi ondan sonra da ayrı var. Kartla başka vatandaş da binemeyecek. Dolayısıyla en üst katta o ayrı
Giriş farklı yerde. Yeni bir merkezde, yeni bir anlayışla pırıl pırıl her geleni annemiz, babamız, kardeşimiz, ablamız olarak görüyoruz.
Hoş geldiniz.
Temel felsefemiz, temel anlayışımız bu olsun. Evet. Yorulmuş olabiliriz, yorulabiliriz. Hasta yoğunluğumuz, tabii hasta insanlarla uğraşıyoruz ama burada hep birbirimizi takviye ederek, yükümüzü hafifleterek, insana öncelikle tabii güler yüz, içtenlik, samimi ilgi. Bu olunca öbür hastalıkların çoğunu zaten hekimlerimiz ellerine geleni yapacaklardır.
Ekibimiz
Ayın birinde oldu, diğer hastanedeydik. Dün buraya sevk olduk.
Siz Konyalı mısınız?
Konyalıyız, ben İstanbul'dayım.
Ha, Bilecik'te hiçbir ilginiz yok.
Yok, yok.
Yoldan geçerken.
Sizin hastanenizin açılışına ilk hasta olarak biz geldik.
Ya öyle oldu. İnşallah tez şifa bulur teyzem.
Yani bu şekilde bir Bilecik'le bağımız oldu.
Değil mi? Değil mi? Bakalım.
Aynen.
Çok geçmiş olsun. İnşallah siz de toparlayacaksınız teyze.
Böyle
Allah razı olsun.
Yeni hastanemizde daha böyle nezih
inşallah.
Allah'ım devlete millete zeval vermesin.
bir ortamda. Amin. Amin. Sizlere de sağlık versin inşallah.
Çok çok güzel olmuş hastanemiz.
Eyvallah teyzem. Peki. Çok geçmiş olsun tekrar.
Rabbim yani hepimize sağlık
Geçmiş olsun.
Allah
versin inşallah.
Daha rahat bir ortamdayız.
Hadi Allah şifalar versin.
Peki. Selametle.
Sağ olun.
Selametle.
Sağ olun.
Yok, iyileşin bir an evvel de işlerin başına dönün yine de. Yani neredensiniz?
İnşallah Allah nasip ederse.
Nereden geldiniz?
Ben merkez Sütlühane köyündeyim.
Ha tamam. Allah şifalar versin.
Bakın.
Hayırlı
Nasıl? Hastaneyi beğendin mi?
Ya bunlar bize can sağlığı.
Ya.
Geçmiş olsun. Nasılsınız? Ne var ne yok? Hayırdır böyle heyecanlı?
Geçmiş olsun.
Hoş geldin. Ne oldu ya? Hayırdır?
Ya birden şey olduk, hasta olduk.
Allah Allah, Allah şifa versin.
Nedir?
Kansızlığı falan vardı.
Öyle mi? Tez zamanda şifaya kavuşasınız.
İnşallah.
Allah sağlık afiyet versin inşallah.
Sağ olun.
Çok geçmiş olsun. Yeni hastanemizde böyle ferah, nezih bir ortamda.
Teşekkür ederim. Çok güzel hastane yapmışlar. Allah bin kere razı olsun. Allah devlete zeval vermesin.
İşte hizmetin kralı budur. Sağ olsun herkesten. Herkes Allah razı olsun. Yaptırandan da yapanlardan da.
İyiyim Allah'a şükür.
Rahatsızlık. Burası güzelmiş.
Güzel. Sıkıntı çok inşallah hayırlı olur. İlk müşterisi oldunuz hastanemiz.
Evet, oranı son, buranı ilk.
Orayı kapatıp burayı açtılar.
Evet yani. Bunu tarihe bir not olarak düşelim hatıramızda.
İnşallah. Yine.
Muhakkak tabii. Şeker hastası. Allah şifalar versin. Çok geçmiş olsun.
Allah şifalar versin, geçmiş olsun.
Gerçekten çok beğendik. Bilecik için güzel bir şey oldu. Otel gibi konforunda. Bu kadar.
Evet.
Peki.
Allah bir daha görüşmek nasip etsin.
İnşallah geçmiş olsun. Size sıhhatle inşallah.
Evlerde görüşelim. Hasta olarak değil inşallah.
Merhaba. Sağlık.
Ferahlık var.
Kadın doğumda kan hizmetleri. Günaydın olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne mutlu ya, hastanemizin ilk bebeği öyle mi?
Evet, öyle oldu.
Ne güzel. Sizin de ilk bebeğiniz galiba.
Evet, bizim de ilk bebeğimiz.
Ne güzel. Allah analı babalı eylesin, hayırlı eylesin, Allah eylesin, sağlık afiyet versin de.
Sağ olun.
Hayırlı.
Bahtı açık olsun inşallah.
Amin. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeni hastanede doğum yaptığımız için çok sevinçliyiz. Hastanenin her şeyi çok güzel. Her şey için çok teşekkür ederiz. Sayın Valimize buradan çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Odada eşimle beraber doğum sürecini atlattığım için çok mutluyum. Yani buradaki rahatlık gerçekten çok güzel.
Devlet hastanemiz bugün itibariyle hizmete geçti. Eski hastanemizin birimleri, orada yatan hastalarımızın tamamını buraya taşımış olduk. Tabii çok kapsamlı bir çalışma oldu. Bir taraftan sağlık hizmeti kesintiye uğramadan hizmetin devamlılığı sağlandı. Çok yoğun ekibimiz çaba sarf etti ve sağlıcakla buraya taşındık. Biz de az önce hastanemizin ilk doğan bebeklerini ve ilk yatan hastalarını ziyaret ettik. İnşallah burada çok daha kaliteli, çok daha nezih bir ortamda insanlarımız sağlık hizmeti alacaktır.
Bilecik'imiz heyecanla beklediği hastanesine kavuştu. Çok şükürler olsun. Bir taraftan sağlık hizmetini aksatmadan diğer taraftan da yeni hastanemize geçişi sağlık personellerimiz, sağlık müdürümüzün başkanlığında gerçekleştirdiler. Bilecik için önemli bir problemdi yeni hastane binasının olması ve bugün sağlık hizmetlerinin, hastalarımıza bakım hizmetlerinin yeni hastanemizde yapılıyor olması.
Bizler için gurur kaynağı ve bu zamana kadarki bir sorunu aşmanın getirmiş olduğu mutluluğu yaşıyoruz. Ben bizlere bu imkanı sağlayan başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere tüm yetkililere huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.